Değerli güzel insanlar, öncelikle hepiniz hoş geldiniz. İsmim Selçuk KABA, okul öncesi öğretmeniyim. Kadir Demirkaynak ve Mustafa Ürey hocalarımızla beraber hazırlamış olduğumuz öğretmenlerin acil uzaktan eğitim kavramına ilişkin metaforik algıları ile ilgili makalemizin tanıtım videosuna hoş geldiniz. Hepinize hayırlı olmasını diliyorum. Dünyada internet ve teknoloji alanında yaşanan hızlı gelişmeler hayatın her alanını etkilemiştir. Bu değişim ve gelişim sürecine eğitim dünyası da katılmış, gerek çağa uyum sağlamak, gerekse çağın gereksinimlerine göre bireyleri yetiştirmek adına teknolojiyi eğitime entegre etme çabası artmıştır. Bir yandan eğitimi iyileştirme çabaları devam ederken öte yandan ise hızla artan dünya nüfusu, coğrafi zorluklar, fırsat eşitsizlikleri gibi nedenler eğitim sorunlarını da artırmış. Ülkeler vatandaşlarına eğitim imkanı sunabilmek adına yüz yüze eğitimi alternatif olarak uzaktan eğitim uygulamaları da yaygınlaştırmaya başlamıştır. Buradan hareketle uzaktan eğitimin tanımına değinecek olursak, uzaktan eğitim öğrenci ile öğretmenin bir araya gelemediği durumlarda zaman ve mekandan bağımsız bir şekilde eğitimin etkileşimli veya etkileşimsiz teknolojik araçlar vasıtasıyla yapılması durumu olarak da tanımlanmaktadır. Uzaktan eğitimin faydaları alan yazında öğretim ilkeleri açısından uzaktan eğitimin öğretimde yaygınlık, çeşitlilik, hızlılık, işlevsellik, ekonomiklik ve bireysel farklılıklara uygunluk gibi avantajlar sağladığı görülmektedir. Öğrencilerin ders içeriklerine kolay ve hızlı ulaşması, sınavlara zaman ve mekan sınırlaması olmadan istedikleri yerden ulaşması gibi avantajlar sunduğu da ifade edilmektedir. Uzaktan eğitimde karşılaşılan sorunlar, uzaktan eğitimin teknoloji okuryazarlığı ve teknik bilgi gerektirmesi, donanımsal eksikleri olan bireylerin uzaktan eğitimin avantajlarını yeterince yararlanamaması, öğretmenlerin iş yükünü arttırması uzaktan eğitimde karşılaşılan sorunlar olarak görülmektedir. Uzaktan eğitim Covid on dokuz salgının tüm dünyada yayılmasıyla daha çok önem kazanmıştır. Mart iki bin yirmide salgının Türkiye'de görülmesiyle birlikte tüm dünyada olduğu gibi ülkemizde de hemen hemen tüm çalışma alanlarında acil uzaktan eğitim çalışmalarına başlatılmıştır. Özellikle eğitim alanında E B A T V, E B A destek noktaları, canlı dersler ve sanal sınıflar gibi birçok farklı uygulama ile eğitimin aksamaması için birçok çözüm yolu düşünülmüş, okulda verilemeyen derslerin internet altyapısıyla sanal ortamda verilmesine gayret edilmiştir. Araştırmamızın önemine değinecek olursak, Covid on dokuz salgının Türkiye'de görülmesiyle birlikte acil uzaktan eğitim sürecindeki öğretmenlerin acil uzaktan eğitim kavramına yönelik metaforik algılarını değerlendirmek salgın sürecinin eğitime olan etkilerini ortaya koyma adına önemli görülmektedir. Yine acil uzaktan eğitim kavramına ilişkin ön plana çıkan metaforik algı yelpazesini sergileyerek uzaktan eğitim yapmaya çalışan öğretmenlere ve program geliştiricilere ışık tutulmaya çalışılmıştır. Buradan hareketle araştırmamızın amacına değinecek olursak, Covid on dokuz pandemi sürecinde uzaktan eğitimin uygulayıcıları olan öğretmenlerin acil uzaktan eğitim kavramına yönelik algılarını metaforlar aracılığıyla ortaya koymaktır. Bu amaç doğrultusunda öğretmenlerin acil uzaktan eğitim kavramına yönelik sahip oldukları metaforik algılar nelerdir sorusuna cevap aranmıştır.
Araştırmamızın yöntemine geçecek olursak, araştırmamızda araştırma deseni olarak nitel araştırma yöntemlerinden biri olan olgu bilim yöntemi kullanılmıştır. Araştırmamızın çalışma grubunu iki bin yirmi iki bin yirmi bir eğitim öğretim yılında Kahramanmaraş ilinde görev yapan yüz altmış beş öğretmen oluşturmaktadır. Veri toplama aracı olarak araştırmacılar tarafından oluşturulan bir görüşme formu kullanılmıştır. Araştırma kapsamında elde edilen veriler içerik analiziyle analiz edilmiştir. Bulgular. Bulgularımıza değinecek olursak elde edilen veriler incelendiğinde yüz altmış beş öğretmenin acil uzaktan eğitim kavramına ilişkin toplam yüz yirmi altı farklı metafor ürettiği görülmektedir. yüz yirmi altı metaforun ortak özelliklerine hareketle altı kategori oluşturulmuştur. Bu kategoriler aldatıcı bir olgu olarak acil uzaktan eğitim, çaresizlik hissettiren bir olgu olarak acil uzaktan eğitim, fayda sağlayan bir olgu olarak acil uzaktan eğitim, kişisel çaba gerektiren bir olgu olarak acil uzaktan eğitim, yetersiz bir olgu olarak acil uzaktan eğitim, zorlayıcı bir etmen olarak acil uzaktan eğitim şeklindedir. Aldatıcı bir olgu olarak acil uzaktan eğitim. Bu kategoride katılımcıların acil uzaktan eğitim kavramına ilişkin bakış açıları aldatıcı bir olgu olduğuna yöneliktir. Bu kategoride toplam beş farklı katılımcı tarafından beş farklı metafor üretilmiştir. Çaresizlik hissettiren bir olgu olarak acil uzaktan eğitim. Katılımcılar bu kategoride acil uzaktan eğitimin çaresizlik hissettiren bir olgu olduğuna yönelik metaforlar kullanmışlardır. beş katılımcı tarafından beş farklı metafor üretilmiştir. Fayda sağlayan bir olgu olarak acil uzaktan eğitim. Bu kategoride katılımcıların acil uzaktan eğitim kavramını faydalı bir araç olarak algıladıkları ve acil uzaktan eğitimin olumlu yönlerini, avantajları çerçevesinde yaklaştıkları görülmüştür. Fayda sağlayan bir olgu olarak acil uzaktan eğitim kategorisinde elli sekiz katılımcı tarafından kırk iki adet metafor üretilmiştir. Kişisel çaba gerektiren bir olgu olarak acil uzaktan eğitim. Katılımcılar bu kategoride acil uzaktan eğitimin kişisel çaba gerektirdiği algısından dolayı bu doğrultuda metaforlar kullanmışlardır. on beş öğretmen tarafından on iki metafor üretilmiştir. Yetersiz bir olgu olarak acil uzaktan eğitim. Katılımcılar bu kategoride acil uzaktan eğitim kavramının sınırlı, eksik olduğu yönünde olumsuz yönleri vurgulayarak uzaktan eğitime yönelik negatif bir olgu, algı yansıtmışlardır. En fazla metafor bu kategoride üretilmiştir. seksen katılımcı tarafından üretilen metaforlar toplam altmış tanedir. Zorlayıcı bir etmen olarak acil uzaktan eğitim. Katılımcılar bu kategoride acil uzaktan eğitim kavramının zorlayıcı yönlerini vurgulayarak acil uzaktan eğitime karşı negatif bir algı sergilemişlerdir. En az metafor bu kategoride üretilmiştir. İki katılımcı tarafından iki farklı metafor üretilmiştir. Bu bulgulardan hareketle tartışma ve sonuca geçecek olursak, öğretmenlerin acil uzaktan eğitim kavramına ilişkin metaforik algılarını ortaya çıkarmayı amaçlayan bu çalışmada öğretmenlerin ürettikleri toplam yüz yirmi altı metafor altı kategoride toplanmıştır. Öğretmenlerin ürettikleri metaforlar değerlendirildiğinde uzaktan eğitimi, görüntülü konuşma, gölge, güneş, hayat, köprü, kumanda, yol, yıldız, yemeğe camdan ekmek banma ile ilgili ifade etme sıklığı göze çarpmaktadır.
Genel olarak üretilen metaforlar göz önünde bulundurduğumuzda öğretmenlerin uyguladıkları acil uzaktan eğitime yönelik algılarının olumsuz olduğu sonucuna ulaşılmıştır. Öğretmenler uygulanan acil uzaktan eğitimin kendi seçimleri değil mecburi bir uygulama olduğunu ifade etmişlerdir. Acil uzaktan eğitime plansız ve hazırlıksız bir şekilde dahil oldukları hesaba katıldığında olumsuz bir algıya sahip olmaları anlaşılır bir durumdur. Metafor, öğretmenlerin metafor ifadeleri doğrultusunda oluşturan aldatıcı bir olgu olarak acil uzaktan eğitim kategorisinde yer alan aldatıcı ifadesi acil uzaktan eğitimin ihtiyaç karşılama noktasında görünenin aksine acil uzaktan eğitimin söylendiği kadar etkili ve faydalı olmadığı, işin içine girmeden gerçeğin anlaşılamadığı, acil uzaktan eğitime çok fazla anlam yüklendiği yönündedir. Bu kategoride öğretmenler teknopedagojik becerilere sahip olmadan hazırlıksız bir şekilde acil uzaktan eğitim sürecine birer uygulayıcı olarak dahil olduklarından olumsuz bir algı geliştirmiş olabilirler. Çaresizlik hissettiren bir algı olarak acil uzaktan eğitim kategorisindeki metaforlar incelendiğinde öğretmenlerin acil uzaktan eğitimi uygulama sırasında çaresizlik duygusundan kapıldıkları, umutsuzluk hissettikleri ve mutsuz oldukları anlaşılmaktadır. Nitekim alan yazındaki çalışmalar uzaktan eğitimin etkisi etkili bir şekilde yürütülmesi için öğretmenlerin basit düzeyde teknik bilgiye, teknoloji okuryazar olmalarına, teknopedagojik bilgiye sahip olmalarına ve gerekli donanıma sahip olmalarına dikkat çekmektedir. Uzaktan eğitim kavramına ilişkin fayda sağlayan bir olgu olarak acil uzaktan eğitim kategorisi incelendiğinde katılımcılar her ne kadar hazırlıksız ve plansız da olsa öğrencilerin hiç eğitim görmemesindense eksik de olsa eğitim uzaktan devam ediyor olmalarının önemine vurgu yapmışlardır. Zaten acil uzaktan eğitimin tanımında da yer alan öğreten ve öğrenenlerin aynı ortamda olmamaları nedeniyle uzaktan eğitimin tercih ediliyor olmaları da bulunmaktadır. Öğretmenlerin metafor ifadeler doğrultusunda oluşturan yetersiz bir olgu olarak acil uzaktan eğitim en çok metafor bu kategoride üretilmiştir. Bu durum aslında diğer kategorilerde de belirtilen acil uzaktan eğitime yönelik bilgi eksikliğinden, donanımsal sorunlardan, plansız ve mecbur uygulanan bir süreç olmasından, ne öğretmenin ne de öğrencinin böyle bir sisteme alışık olmamasından kaynaklandığı söylenebilir. Zorlayıcı etmen olarak acil uzaktan eğitim kategorisinde öğretmenler öğrenciler ulaşmakta ve eğitim vermekte zorlandıkları durumları ifade etmişlerdir. Bu durum diğer kategorilerde belirtilen durumlar ile örtüşmektedir. Sonuçta acil uzaktan eğitimle sorun yaşayan ve olumsuz algıya sahip olan katılımcıların acil uzaktan eğitimi zorlayıcı olarak nitelendirmeleri anlaşılır bir durumdur. Sonuç olarak acil uzaktan eğitimin yer ve zaman olarak esneklik sağlaması, bireysel öğrenme imkanı sunması, okul olmadığı süreçte öğrencilere ulaşma imkanı sağlaması, öğretmenlerin acil uzaktan eğitim kavramına yönelik algılarını olumlu yönde etkilemiştir.
Bu sonuçlardan hareketle önerilerde bulunacak olursak, M E B tarafından öğretmenlere acil uzaktan eğitimle gerekli olan yetkinliklerin kazandırılması için uygulamaya dayalı hizmet içi eğitimler düzenlenmesi ve öğrencilerin yaşadıkları donanımsal eksiklerin giderilmesi yönünde çalışmalar yapılmasının da acil uzaktan eğitim sürecinin daha sağlıklı bir şekilde yürütülmesi adına faydalı olacağı söylenebilir. Yine bu çalışmanın Kahramanmaraş ili Merkez ilçesinde çalışan öğretmenlerin metaforik algıları ve kişisel deneyimleriyle sınırlı olması nedeniyle diğer çalışmalarda farklı illerde görev yapan tüm devlet ve özel okullarda çalışan öğretmenlerin görüşlerinin alınmasının acil uzaktan eğitime yönelik öğretmen algıları hakkında daha geniş bir yargıya sahip olmamızda etkili olabilir. Değerli izleyiciler, genel olarak toparlayacak olursak Covid on dokuz pandemi süreciyle beraber öğretmenlerin, eğitimcilerin acil uzaktan eğitim sürecine geçmesiyle beraber gerek öğretmenlerimizde gerek öğrencilerimizdeki evde yeterli teknolojik altyapının olmaması ve gerekse yeterli teknolojik bilgiye, teknopedagojik bilgiye sahip olmamalarının etkisiyle uzaktan eğitimde istenen verim ve başarı elde edilmemiş ve bu da öğretmenlerin fikirlerine ve buradaki ifade ettikleri metaforlara yansımıştır. Makalemizin hepinize faydalı olmasını diliyorum.